Efendi Hazretlerimiz hayatında ilim, amel, ihlası ön plana almış eğitim konusunda ama çalış.
Efendi Hazretlerimizin ilk yaptığı iş etraftaki evleri ziyaret etmek. E, bu yolda devam, devam, devam çalışacağız.
Elhamdülillah.
Ve diyor ki siz e, gidin oralarda İslam'ı yaşayın.
Doğru.
Dininizi yaşayın. E, alıyordu hanımı.
Tebliğe lüzum yok.
Hanım gel biraz Fatih Camii'ne doğru gidip gelelim. Biraz Karagümrük'e doğru gidip gelelim.
Hep merhametli.
Kimseyi kırmayan ve ihvana da e, kimseyi kırmayan yerini ne aldı?
E şimdi tekkeler kaldırılınca
Kahve aldı.
efendim diskotek aldı.
Başkanlığı olsun. Bu da bir tebliğdir. Yani yaşanan tebliğ.
Doğrudur.
Önce yaşayacaksın.
Kesinlikle. Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. İnsana Değer programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok saygıdeğer Mahmut Şevket Usta Osmanoğlu hocamızı bu programımızda ağırlıyoruz ve evlerinize misafir oluyoruz. İnşallah kendisinden son derece istifade edeceğiz. Kendisine inşallah bilgilerle alakalı müracaat edeceğiz. Saygıdeğer hocam şu an stüdyomuzda, ben kendisine dönüyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Allah razı olsun. Sizden sormalı.
Hamdolsun hocam, dualarınızı bekliyoruz inşallah.
Davetinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Amin. Amin hocam. Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hocam, vakit çok kısa olduğu için direkt konuya girelim dilerseniz.
Evet.
Saygıdeğer hocam, bugün e, tabii Efendi Hazretlerimizle, üstadımızla akrabalığınız var. Ve aynı zamanda talebeliğinizi yaptınız. Evet. Talebe oldunuz. E, aranızda anı, anılarınız var. İslam'a dair yapmış olduğu çalışmaları yakinen görmüş ve şahit olmuş bir insansınız. Hı. Bu yönüyle de hocam elhamdülillah, yani sizinle muhatap olduğumuz için de son derece mutluyuz. Allah'a hamdolsun. Ee, saygıdeğer hocam, şunu öğrenmek istiyoruz. Tabii izleyicilerimizle birlikte merak ediyoruz. Mahmud Efendi Hazretlerimiz hocam nasıl bir metotla çalışmıştır ve bize nasıl çalışmamızı tavsiye etmiştir hocam? Söz sizde, lütfen buyurun hocam inşallah.
Allah razı olsun. Önce sizlere teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sonra bize bu imkanı hazırlayan Akit T V'ye, sahiplerine, çalışanlarına efendim güzel hizmetlere imza atmalarını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Amin.
Ramazanlarını, Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Ee, Allah razı olsun. Ee, güzel bir soru.
Evet hocam.
Ee, bizim de alanımız içerisinde elhamdülillah zaten işin içindeyiz.
Elhamdülillah. Çünkü şu, şunu da biliyoruz hocam, siz özellikle e, Mesnevi'den e, süzme bir kitap da hocam yazdınız. Hatta bana da hediye etmiştiniz.
Çok kitaplar var daha ee, elhamdülillah.
Evet hocam.
Ee, şimdi şöyle bir tabii ki bir giriş yapmadan mevzuyu kavramak biraz zor oluyor.
Kesinlikle hocam. Buyurun hocam.
Ee, Cenab-ı Hak bir ayet-i celilesinde buyuruyor ki: Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun.
Evet hocam.
Ee, zikir ehline sorun.
Şayet bilmiyorsanız.
Evet hocam.
Şimdi aslında cümle şöyle olabilirdi. Hani Cenab-ı Hakk'ın ayetidir, biz müdahale edemeyiz de. Feselu ehlel ilmi, ilim ehline sorunuz. Cenab-ı Hak ilim ehline demiyor burada, zikir ehline sorun.
Zikir et. Doğru.
Niye? Çünkü zikir ehli ilmini yaşayan insan anlamı da taşır. Yani e, bir insan zikrediyorsa e, Allah'tan e, alimler daha çok korkar buyuruyor Resulullah. İnnemâ yahşallâhe min ibadil ulema.
Evet hocam.
Allah efendim Cenab-ı Hak'tan alimler çok korkar. Korkar deyince yani emirlerini yerine getirir.
Saygılıdır yani.
Evet, evet, şeyine sahip olur. Şimdi e, imandan sonra e, en çok lazım olan ve İslam'ı ayakta tutan e, üç unsur vardır. Bunlardan birisi ilim, birisi amel, üçüncüsü de takvadır.
Evet hocam.
İhlastır.
İhlas.
İhlastır. Bu üçü bir arada olursa İslam tam yaşanabilir.
Evet hocam.
Bunlardan birisinin eksikliği efendim hayatın topal olmasına mucib olur, sebep olur.
Evet.
O bakımdan e, ülkemizde, dünyada tasavvufi hareketler var. Efendim, İslam'a hizmet eden gruplar var.
Doğrudur hocam.
Efendim, bu grupların genel özellikleri şöyle sıralanabilir. Sadece ilimle meşgul olan gruplar vardır ki bu hizmettir şüphesiz.
Kesinlikle.
Efendim, e, amel e, defterlerini kabartmaya çalışan gruplar vardır. Çok ibadet edelim, çok kulluk edelim, çok zikredelim. E, böyle gruplar da vardır. İslami hizmetler, çalışmalar. E, fakat bunun e, en önemlisi bu ikisini bir araya getirerek yaşayan gruplar vardır. Yani hem ilim, hem amel, hem ahlak.
Hem ilim hem amel. Evet.
Yani böyle İslam'ı ayakta tutan üç sac ayağı. İşte Hacı Mahmud Efendi, Kuddise Sirruhu Efendi Hazretlerimiz e, ömrünü bu yolda harcamıştır, harcamaya devam ediyor.
Evet hocam.
Çünkü birinin eksikliği diğerlerinin de zayi olmasına sebeptir.
Doğrudur hocam.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra ilk yaptığı iş mescit, ikinci iş yanında bir suffa ve suffa ashabı.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet hocam.
Yani ilim öğrenen, Resulullah Efendimiz'den aldıklarını hıfzeden, kavrayan ve daha sonra da göreceğiz ki bunlar e, Arap Yarımadası'nın hatta Afrika'ya, e, efendim İran'a yayılarak İslam'ı anlatan insanlar.
Evet hocam.
İlim olmadan bunu yapmak mümkün değildir.
Kesinlikle hocam.
Onun için e, Efendi Hazretlerimiz doğrudan Resulullah Efendimizin bu metodunu efendim yürüterek hizmetlerine devam etmiştir.
Evet hocam.
Bugün yani Türkiye'nin birçok yerinde e, tedrisat gören efendim fıkıh, tefsir, hadis, akaid ilimlerini doğrudan doğruya kaynaklarından öğrenen e, muhteşem bir nesil var.
Elhamdülillah.
İnşallah sayıları da gittikçe artacak.
İnşallah.
E, bunun dışında e, devletin tabii ki bir Müslüman milletin teşkil ettiği bir devletiz. Dini hizmetler de devlet de bulunuyor ama bu yeterli olması mümkün değildir.
Doğrudur hocam.
Ben ufak bir örnek vereyim size.
Lütfen hocam buyurun.
Ee, mesela İmam Hatip Okullarında ben yıllarca idarecilik yaptım, öğretmenlik yaptım. E, haftada üç saat Arapça var. üç saat dediğin zaten e, dersim efendim bir saati kırk beş dakikadır.
beş dakika.
O beş dakikanın da beşi yoklamadır, kırk dakika.
yüz otuz beş dakika toplamda hocam.
Heh, toplam. Efendim bunu haftayla çarp. Efendim, hadi şey olarak, saat olarak üç saat, altı, dokuz, on saat.
on saat.
on saat bir ayda. Efendim sekiz ayda seksen saatte Arapça öğren, fıkıh öğren, hadis öğren, tefsir öğren mümkün değildir.
Medresede hocam bir günde on saatinizi veriyorsunuz.
Yani evet. Medresede dediğiniz gibi bir günde hem de sadece o ilimler üzerinde efendim yoğunlaşma söz konusudur.
Yoğunlaşıyorsunuz. Evet.
Tenkit ediliyoruz. Yani bu çocuklar sanat sahibi olmuyor. Efendim ileride ne olacak, diploma, rızkı veren Allah'tır.
Kesinlikle.
Hiç kimse fakr-ı zaruret çekmemiştir biiznillahü teala. Ve bu alimleri yetiştirmemiz lazım. Çünkü bunun dışında tam bir akideye, fıkıh bilgiye sahip olmayan gençler çok çabuk yanıltılıyor. Çok çabuk yoktan saptı, yoldan saptırılıyor.
Doğrudur hocam.
Yani böyle bir kürsüde, televizyonda bir adam, bir hoca ne diyorsa tamam diyor, bu doğrudur. E, bilmiyor ki esasını.
Altyapısı olmadığı için
Alt, altyapısı olmadığı için bunu şey yapamıyor.
çok kolay kandırılabiliyor, evet.
Hatta burada bir e, inceliğe temas etmek istiyorum kimseye çatmadan.
Lütfen hocam. Evet hocam.
E, akademisyenlerin şöyle bir çalışmaları, teklifleri var. Efendim, e, örgün eğitimden geçmeyen, yani İmam Hatip Okulu'nda, ilahiyatta okumayanlar, dışarıdan yetişenleri bu hizmetin içerisine dahil etmeyelim.
Evet hocam.
İşte onlar konuşmasını beceremiyorlar. Onlar efendim e, tam halkla bütünleşemiyorlar. Aslında dertleri şudur. Onları e, kolay kolay e, kandırıp kendi fikirlerimize ikna edemiyoruz, döndüremiyoruz.
Döndüremiyoruz. <laughs> Evet.
Yoksa fırsat eşitliği vardır. Ben nereden mezun olursam olayım, beni imtihan et. Efendim, e, Arapça bilgisine, fıkıh hadis bilgisine, akaid bilgisine sahipsem bu hak benim hakkımdır.
Doğrudur hocam.
Onun için halkımızı, Müslümanlar da bu konuda ben bir ufak ikaz etmek istiyorum.
Güzel bir ikaz oldu hocam.
Talebelere sahip çıksınlar.
Doğrudur hocam.
Sahip çıksınlar.
Şimdi Efendi Hazretlerimizin e, işte metodu Resulullah Efendimizin bu e, gösterdiği, yaptığı iz üzere devam ediyor ve biiznillah da muvaffak oluyor.
Çalışma metodu. Elhamdülillah.
Şimdi e, son zamanlarda e, böyle kısaca özetliyorum.
Lütfen hocam.
Efendim, bin yedi yüz yılların başında Hammer diye bir İngiliz, Hammer diye bir tarihçidir.
Tarihçi. Evet.
E, aynı zamanda misyonerdir.
Doğru.
Bu İslam ülkelerinde e, çalışmalar yapıyor efendim e, ve yirmi yedi maddede e, bu Müslümanları, bu ehli sünnet inancını ve itikadını nasıl efendim bertaraf ederiz, e, yok ederiz e, düşüncesiyle yirmi yedi maddelik bir e, bilgi sunuyor İngiliz e, devletine, efendim hükümetine ve o tarihten itibaren bu sinsi çalışmalar devam ede geliyor.
Çalışma yapmış, evet. Doğru.
Bugün e, televizyonlarda gördüğümüz, asla benimsemediğimiz, halkımızın asla kabul etmediği fikirlerin temel kaynağı bunlardır.
bin yedi yüzlü yıllarda temeli atılmış.
Evet, orada temeli atılmış ama son sürat devam ediyor. Ve maalesef bunu yayanları da bizim içimizden. Yani hani ağaç şikayet etmiş ya baltadan, e, sapım senden demiş, ne yapayım?
Evet. Evet.
Yani gidip Avrupa'da e, şey yapan, master yapan, ihtisas yapan, Amerika'da ihtisas yapan, efendim papazlardan, hatta Müslüman olmayan oryantalistlerden efendim e, din öğrenip gelip anlatanlar bu kadar olur.
Amerika'da din öğrenmeye çalışıyorlar.
Efendim bu yirmi yedi maddeyi sıralayacak vaktimiz yok ama önemlilerinden birkaç tanesini ben sayayım müsaadenle.
İnşallah hocam.
Mesela e, İslam'ı böyle soft hale getirmek lazım. Yani böyle gevşek, içi boş, efendim gerçek şeriatı anlatmayan bir İslam sunmalıyız. Soft yün demek yani böyle yumuşak karınlı, yumuşak karınlı efendim dejenere olmuş bir İslam yüklememiz lazım.
Yumuşak, evet.
Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerini ya inkara veyahut da rotasyona, değişikliğe, evet, e, basitleştirmek, gözden düşürmek, sahabeyi gözden düşürmek.
İtibarsızlaştırmak. Evet.
Size bir örnek müsaade edersen vereyim.
Estağfurullah hocam, lütfen.
E, televizyonda hoca program yapıyor. Keramet konu. E, mesele geliyor. E, hanımcağız spiker diyor ki hoca, ismini vermeyeyim, profesör. Diyor ki ya mesela hocam diyor, ben Eyüp Sultan'dan geçerken işte Ebu Eyyub el Ensari, Peygamber Efendimiz'i e, misafir etmiş.
Radıyallahu anh.
Efendim en büyük muhacir bizim için. Yani hicret etmiş gelmiş. Göz bebeğimiz Resulullah Efendimizin hatırası. Mesela onun yanından geçerken ne yapalım? Ne yapmalıyız?
E, merhaba Eyüp Bey der geçersin, ne yapacaksın?
Tövbe estağfurullah.
Yani halkımızı bu noktalara kadar getirmeye çalışanlar var. Bunlar rastgele sözler değildir. Bunlar efendim planlı, programlı, efendim böyle Müslümana dünyada da yaramayacak şeyleri.
Planlı.
Efendim şefaat yoktur. Vardır yoktur, onu gidince göreceğiz. Kabir azabı yoktur.
Tabii.
Ya vardır yoktur, gidince göreceğiz.
Evet.
Yani bu kadar hadis-i şerifi, çünkü hadis-i şerife önem verilmiyor ya. Ne varsa Kur'an. E doğru, insana hoş geliyor ne varsa Kur'an ama Kur'an ancak peygamberle tanınmıştır.
Tabii.
Peygamberle tanınmıştır.
Zaten Kur'an-ı Kerim hocam Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygambere inmedi mi yani?
Yani öyle.
Peygamber o zaman şey olurdu yani peygamber, dün de Masum hocamız da söyledi. Eğer peygambere ihtiyaç olmasaydı Kur'an-ı Kerim'i Allah böyle diyor tabletler halinde indirirdi dağlara.
E,
Biz de bakardık yaşardık diyor yani.
e, yani e sonra yani bir şey soracaksın. Ya Rabbi söyle bu nasıl? Yani bu mümkün değil ki.
Bir araya bir peygamber giriyor.
E, onu peygambere soracaksın bunu. Onun varislerine soracaksın, ulemaya soracaksın. Yani ulema deyip geçmeyelim.
Tabii.
Ulema dediğimiz efendim e, kaynağını Resulullah'tan, efendim ondan sonra gelen e, alim, fazıl sahabilerden, e, tabiinden, tebi tabiinden ve bugün efendim kâlallah, kâle Resulullah diyen, kitaptan konuşan, efendim mantığını, felsefesini işe karıştırmayan ama tabii aklıyla izah edecek. Ancak felsefeyle efendim, efendim diyor profesör, ben diyor e, hacca gittim ama diyor şey yapmadım, şeytan taşlamadım. Niye? Kim görmüş şeytanı? Ya Resulullah Efendimiz yapmış, sahabe yapmış, bugüne kadar gelmiş şeytanı. E peki hoca efendi sayı yaptım mı? E, yaptım. E o zaman kim görmüş Hacer validemizi?
Evet. Hocam çok özür dilerim.
Mantık böyle.
Koronavirüs diye bir şey çıktı. Yarı canlı bir virüs. Hiç kimse görmüyor ama herkes korkuyor. Tedbir e, alıyor yani.
Tedbir alıyor tabii ki.
Öyle tedbirini alıyorsun. Şey takıyoruz ağzımıza.
Evet.
Maskeler takıyoruz, eldivenler takıyoruz. E, gözükmüyor.
Yani evet, sulandırılmış bir İslam getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ulemayı kötülüyorlar. E, tarikatları kötülüyorlar. Ya her şeyin kötüsü vardır. Her şeyin sahtesi vardır.
Kesinlikle.
Yani e, bir adam şeyhim diye çıkar ortaya, sahtekardır doğru. Ama onun çıkması bütün e, tarikatları mesul duruma mı düşürür? Kötü olması mı gerek?
Hocam sahte para, sahte doktor, sahte polis, sahte avukat, ta, sa, ne, hepsiniz.
Hepsi var.
Evet.
Ee, mesela işte daldan, ağaçtan kurumuş bir dal düştü. Vay bu ağacın işi bitti. Ya onun işi bitti, düştü.
Evet.
Yani onun düşmesiyle e, bu hizmetler düşmez.
Evet.
İşte insanların toplandığı yerler buralar. Son cümlelerimi söyleyeyim.
Estağfurullah hocam.
Ee, Ahmet Yesevi Hazretleri e, biliyorsun Türkistan'da, Kazakistan'ın bir şehridir.
Kazakistan.
Oradan e, bin yıllarında, bin elli, bin altmış falan e, Anadolu'ya e, bin civarında müridini gönderiyor. Ve diyor ki siz e, gidin oralarda İslam'ı yaşayın.
Doğrudur.
Dininizi yaşayın.
Doğrudur.
Tebliğe lüzum yok. Yaşayın. Böyle etkili olacaksınız. Nitekim bin yetmiş birde gelmiştir Alparslan. Hiç savaşmadan etmeden bir Malazgirt'te savaşmış. Sonra Anadolu'yu teslim almış. Çünkü gönüller teslim olmuş İslam'a.
Evet, evet.
Yani e, papazın e, efendim e, şeyini, beresini görecek yerde Müslümanın sarığını görmeyi şey yapmışlar.
Yeyler izlemişler, evet.
Halin önemini anlatıyor. Bir de o, e, şu nokta var. Mesela Müslümanlar savaşla aldıkları birçok yeri yüzde doksanını kaybetmişlerdir. Ama gönül yoluyla aldıkları e, duruyor.
Kalmıştır.
Bak Anadolu duruyor.
Endülüs gitti hocam.
Gönül Endülüs gitti. Gönül yoluyla evet. Fethedilmiştir.
Evet hocam.
Onun için yani Osmanlı, onu söyleyecektim. E, Osmanlı'da üç türlü sınıf var. Bir ordu var, asker. İki medrese var. Müsbet ilimleriyle, dini ilimleriyle. Nice alimlerimiz var her konuda, matematikte, fizikte, kimyada.
Doğrudur.
Hani bunları sayamıyoruz.
Her konuda.
Üçüncüsü de halktır. Yani insanlardır. Ordu kışlasındadır. Memleketi korumakla görevlidir. Efendim e, talebe medresesindedir. Efendim o da e, dini çalışmalar, ilmini geliştiriyor.
Dini çalışmalar yapar.
Halk da gündüzleri esnafsa esnaf, e, efendim iş sahibi ise yerinde, sanatkar, sanatkarsa sanatkar işindedir. Akşam olunca tekkesindedir.
Evet.
Tekkeye çekil gider. Orada feyizlenir, bilgilenir, efendim e, dinini öğrenir ve başka yerlere e, evet yani faydalı olmaya çalışır.
Faydalı olmaya çalışır.
E, meyletmez kötülüklere.
Tamam.
E şimdi tekkeler kaldırılınca yerini ne aldı? Kahve aldı. Efendim diskotek aldı.
Meyhaneler aldı.
Meyhaneler aldı. İnsanlar bir yere gitmesi lazım. E, boşluk, hayat boşluk kabul etmiyor.
Sosyal bir varlık çünkü insan. Stadyumlara gidiyorlar. Maç takip ediyorlar.
Maaşlara, şunlara, bunlara. Yani onun için tasavvuf çok önemli, tekke çok önemli, tekkede ilim çok önemli. Efendim e, itikadı sağlam, hele bugünlerde çok fazla ihtiyacımız var.
Evet hocam.
Alimler yetiştirmeliyiz. Bu konuda el birliği yapmalıyız. Bu konuda halkımızı da e, efendim bu hizmetin içerisine sokmaya çalışmalıyız.
İnşallah hocam. Evet. Özetle şunu anladık hocam. Mahmud Efendi Hazretleri e, ilimle hocam tasavvufu birleştirmiştir. İlimle zikri birleştirmiştir.
Evet.
Yani ilimle ameli diyelim hocam.
Evet, amin.
Birleştirmiştir. Ve insan ihlası da gönlü hocam hani te, kalp e, temizliği, nefis tez, tezkiyesi diyoruz.
İhlası da. Evet.
Evet.
Tezkiyesi, evet.
Bununla birlikte tasavvufu devreye sokmuş ve çıkacak olan birinin İlim, amel ve samimi olmasını sağlamıştır.
Evet, elhamdülillah.
Ve bize de hocam tavsiyeleri vardır mutlaka hocam. Dilerseniz birkaç kelamla da bunu hocam yetiştirdiği hocalara ne, ne tavsiye eder?
Evet. Şimdi Efendi Hazretlerimizin tabii çok e, güzel sözleri var bu konuda. Mesela ilimle ilgili buyururlar ki, bana son nefesimde üç kelime söyle deseler, ilim, ilim, ilim derim diyor.
Evet hocam.
İlim derim diyor. Yani e, hatta şöyle de ifade kullanırdı ekseriye, e, seksen yaşına girmemiş olanlar ilme başlasın.
<laughs> Yani sınırı yok demektir hocam bu.
Yani düşünebiliyor musun? Heh, bu işin sınırı yoktur elhamdülillah. Bir de şöyle buyururlar, e, insan, Müslüman et gibidir, e, alim de tuz gibidir.
Evet hocam.
İlim de diyebilelim tuz gibidir.
Evet. Çünkü alim zaten ilimle alim oluyor.
Eğer heh, heh, o etin kokmaması için e, mutlaka tuzlanması lazım ki bu da alimdir.
Alim. Evet.
E, ve yani her gördüğü insana mutlaka oku diyor.
Evet.
Okutana daha çok talebe bul diyor. Efendim e, yetiştirin, memleketin ücra köşelerine gönderin, bunlar da hizmet etsinler. Ve elhamdülillah Türkiye'nin her köşesinde, yurt dışında, hatta İDDEF'le bağlantılı efendim ihtiyaçların giderilmesi yönünde e, güzel çalışmalar yapılıyor.
Evet. Elhamdülillah. Evet.
E, yine biz Müslümanlardan bu hizmetlere bulundukları yerlerde eğer hakiki hoca istiyorlarsa, eğer güzel fetva almak istiyorlarsa, eğer meselelerini çözmek istiyorlarsa Allah'ın razı olduğu şekilde bu hocalarımıza, ulemaya sahip çıksınlar.
İnşallah. İnşallah hocam. Ee, saygıdeğer hocam son derece istifade ettik. Konu geniş bir konu malum.
Evet.
Ee, ilim, amel, ihlas deyince öyle birkaç kelimeyle tabii bitirmek müm- mümkün olmuyor.
Tabii şüphesiz.
Ee, saygıdeğer hocam siz de malum İsmail Ağamızda, Çarşamba'da Efendi Hazretlerimizin ilk geldiği yıllardaki durumuyla bölgenin bugünkü durumunu da biliyorsunuz. Zaten orada yaşıyorsunuz.
Evet.
Arzu edersin hocam Efendi Hazretlerimizin o çalışmaların nasıl netice verdiğini birkaç kelamla anlatabilir miyiz?
Evet.
Yani bir hoca örneğini, profilini göstermek açısından bir hoca nasıl olmalı diyoruz ya hocam. Sonucunu göstermek suretiyle birkaç kelamla bunu da izah edebilir miyiz inşallah?
Evet. Allah razı olsun. Efendi Hazretlerimizin Şeyhi Ali Haydar Efendi, e, o İsmail Ağa Camii'nin harabe halinden efendim mükemmel bir cami olmasına sebep olmuş büyük bir zattır. E, Efendi Hazretlerimizi oraya imam olarak tayin etti. E, camide e, üç beş, beşe varmayan, sabah namazında kimsenin olmadığı, belki öğlende ikindide bile bir kişinin, bir iki kişinin bulunduğu bir cami.
Evet hocam.
Efendi Hazretlerimizin ilk yaptığı iş etraftaki evleri ziyaret etmek.
Subhanallah.
Evleri kapıyı çalıyor, kapıyı çalıyor. Eski tarihi evler, ben orada yaşadığım için üç dört yaşında ben Efendi Hazretlerimizin yanına geldim.
Evet.
Efendim çalıyor kapıyı. İşte selamun aleyküm, ben bu camiye imam tayin edildim. Ee, inşallah namaza bekliyoruz, hem tanışmış oluruz gibi. Hatta e, bir seferinde yanında iki üç kişiyle orada bir zatın, e, itibarlı bir zatın kapısını çaldı. Adam açtı kapıyı, bu ifadeleri yine kullandı. İşte ben imam olarak geldim, camide e, efendim e, vazife yapıyorum, e, bir şeyler okuyoruz, e, sizi de bekliyorum. E, o zat tepki gösterdi e, durumu itibariyle. Yani e, sen mi bu işleri becereceksin anlamında. E, sen tabii genç, e, sen mi bize dini öğreteceksin deyince e, Efendi Hazretleri dönmüş o iki arkadaşa.
Tabii genç o zaman. Efendi Hazretlerimiz de genç.
Bak demedim mi size, benim elimden bir şey gelmiyor. <laughs> Ama Allah razı olsun. O gittiği zat sonra Efendi Hazretlerimizin cemaatin içerisinde dahil oldu.
Elhamdülillah, evet.
Ömrü onunla beraber geçti.
Elhamdülillah.
Efendi Hazretleri orada imam olduğu için oradan kaçıp gidenler o semtlerden daha sonra hep yüzde doksanı geri döndü geldi.
Evet hocam.
Elhamdülillah. Hep yumuşak, hep merhametli, kimseyi kırmayan ve ihvana da e, kimseyi kırmamalarını gerektiğini devamlı tavsiye eden. Hatta biz daha çok yakın olduğumuz için e, Efendi Hazretlerimiz ihvanın darılmasına, gücenmesine e, e, üzülürdü böyle bir şey olursa ve bize iki oğlu, ben, hocası Dursun Efendi'nin oğlu Hüseyin Hoca, efendim hiç hatırlıyorum, hiç unutmuyorum. Bize şöyle dedi, e, kimseyi kızdırıp kimseyle kavga edip benim yanıma gelmeyin. Çünkü haklı da olsanız sizi haksız çıkarırım.
Haksızsınız.
Haksızsın. Niye? Sizi dövebilirim, size bir şamar atabilirim ama ihvanıma bir şey diyemem.
Atamam.
Yani hassasiyet bu.
Evet.
Hep yumuşak elhamdülillah.
Hocam. Şunu anladık hocam. Ee, Efendi Hazretlerimiz hayatında ilim, amel, ihlası ön plana almış eğitim konusunda ama çalışma ve usul olarak da ilk yaptığı iş e, kapı kapı dolaşıp dini insanlara tebliğ etmek olmuş.
Evet.
Saygıdeğer hocam, arkadaşlar beni uyarıyorlar. Çok güzel gidiyor.
Estağfurullah.
Keşke vaktimiz uzun olsaydı.
Hemen bitiriyoruz. Yalnız bir şey daha vereyim bu konuda.
Lütfen buyurun hocam.
Bir de Efendi Hazretlerimiz e, annemize, yani hanımına, Allah rahmet eylesin, Ramazan-ı Şerif dolayısıyla e, çarşaf giyiyor tabii.
Amin hocam. Allah razı olsun.
E, Efendi Hazretlerimiz de o zaman bere hani kullanıyor o zamanın şartlarında. E, alıyor da hanımı. Hanım gel biraz Fatih Camii'ne doğru gidip gelelim. Biraz Karagümrük'e doğru gidip gelelim. Yani şöyle bir bugünkü tabirle tur atalım.
Görsel görsel emri bil maruf.
E, de, o da biraz adam işte işim var yemek yapmadım nazlanırmış <laughs> annemiz. E, sonradan öğrendik ki Efendi Hazretlerimiz insanlar bu kisveye, bu İslami örtüye unutulmuş, alışsınlar.
Göz alışkanlığı olsun. Bu da bir tebliğdir. Yani yaşanan tebliğ.
Doğrudur.
Önce yaşayacaksın. E, e, bunu da e, böyle eklemiş olduk.
Kesinlikle hocam. Eklemiş olduk. İyi oldu. Saygıdeğer hocam, şimdi tekrar Afrika'ya gideceğiz.
Evet.
Yani tadına doyum olmuyor. Son altı dakikamız kaldı.
Evet.
Çünkü orayla alakalı da yorumlarınızı alacağım ben. Son altı yedi dakikamız var. Hep birlikte Afrika'ya gidelim hocam. Yine tekrar sizin seferlerinizden arkadaşlar bir video yapmışlar.
İnşallah.
İzleyip dönelim hocam inşallah.
Tekrar söylüyorum. Da sözün bittiği yerdeyiz. Yani uzun uzun anlatmaya, izahlar yapmaya gerek yok. Türkiye'den sekiz bin kilometre uzaklıkta yapılan bu muhteşem eserler inşallah bizim için daha büyük işlerin habercisidir ve öyle olmaya da devam edecektir. Ben genel anlamıyla çok uzun konuşmak istemiyorum. Ancak bu hizmetlerin yapılmasında, tahsisinde büyük fedakarlıkları bulunan başta Gine hükümetine ve onun Cumhurbaşkanına sonsuz teşekkürler ediyorum. Şu yirmi dönümlük araziyi parayla satın almak isteyenler olduğu halde bize tahsis etti ve hükümet, Gine hükümeti bize son derece yardımcı oldu. Kendilerine Cumhurbaşkanı adına, Cumhurbaşkanları adına efendim çok hürmet ediyorum ve bu hizmetlerini bize tahsis ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca bu çalışmalarda gecesini gündüzüne katan kıymetli çalışma arkadaşlarıma başka, başta Mehmet Turan olmak üzere yine teşekkür ediyorum. Çünkü sırtlarını doğru dürüst yataklara koymadan bu işi başardılar. Yine bu arada kıymetli cemaatimiz, gizli kahramanlarımız da var. Bu caminin yapılmasında, bu külliyenin inşasında binlerce insanımızın efendim hizmeti, yardımı vardır. Ama özellikle sadece isimlerini bahsederek efendim kendilerini hatırlatacağım birkaç arkadaşı müsaade ederseniz size takdim edeyim. Bahattin abimiz, Allah razı olsun. Kazım abimiz, Allah razı olsun. Ramazan abimiz, Allah razı olsun. Süleyman abimiz ki buranın hem ustası oldu, hem kalfası oldu, hem amelesi oldu, hem nöbetçisi oldu. Büyük bir mücadeleyle ailesini, çoluğunu, çocuğunu terk ederek buraya geldi ve bu hizmetlerin tamamlanmasına ön ayak oldu. Ona da ayrıca Ahmet Balcı abimiz var. Onun da çok büyük gayretleri, hizmetleri oldu. Bunlara özellikle ben teşekkür ediyorum. Sizlere de teşrifinizden dolayı çok teşekkür ediyor. Böyle büyük hizmetlerde ayrı ayrı ülkelerde ve bölgelerde beraber olmayı temenni ediyorum.
Hocam tekrar bir Afrika'ya gittik. Bu sefer farklı bir ülke. Batı Afrika ülkesi Gine'ye gittik. Oradaki külliye açılışımızda yapmış olduğunuz konuşmayı arkadaşlar ekrana getirdiler.
Allah razı olsun.
Saygıdeğer hocam çok keyifli geçti, hızlı geçti ve bir dakikamız var hocam.
Bir dakikamız var.
Bir cümle almak istiyoruz sizden.
Evet. Yani hani Efendi Hazretlerimizin de buyurduğu gibi e, bu yolda devam, devam, devam çalışacağız.
Elhamdülillah.
E, başta söylediğimiz gibi biz e, seferle emrolunduk. E, dini mübini İslam'ı e, dünyanın her köşesine yaymak niyetiyle ki e, Efendi Hazretlerimizin çok e, meşhur bir sözüdür. Efendim, her mahalleye, her köye bir kız, bir erkek Kur'an kursu yapmak hedefimizdir.
İnşallah.
Hızla yol alıyoruz. Buna da muvaffak olacağız.
İnşallah hocam.
Çünkü iradenin önüne hiçbir şey geçemez.
İnşallah.
Mevla bizimle beraberdir.
Allah razı olsun hocam.
Ben Allah razı olsun size tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu hizmetin e, öncülerisiniz, e, müdavimlerisiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, biliyorsunuz hizmetlerimiz hep beraberdir.
Beraber hocam, evet.
Efendim ayrı kulvarlarda e, hizmetin karelerini tamamlamaya çalışıyoruz.
Başımızdasınız hocam. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak efendim bizi bu yolda daim eylesin inşallah.
Amin. Hocam Allah'ım hayırlı uzun ömürler, sağlık, sıhhat, afiyetler versin.
Teşekkür ediyorum.
Buraya kadar yoruldunuz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet değerli kardeşlerim, bir İnsana Değer programının daha sonuna gelmiş olduk. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi bir çift sıfır altmış beş'tir. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram gibi sosyal medya hesaplarından İDDEF yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, hızlı yürümek istiyorsanız yalnız yürüyebilirsiniz. Ama uzun yürümek istiyorsanız mutlaka beraber yürüyün. Unutmayalım ki birlikten kuvvet, işbirliğinden zafer doğar. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.